Merhaba sevgili yaylar. Bugün dış dünyadan uzaklaşabilirsiniz. Kendi içinize kapanma eğilimine girmeniz mümkün. İç dünyanızla ilgilenmeniz, düşünceleriniz ve hislerinizi incelemeniz ana konulardan olabilir. Bugün 10 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay duygularımızı derinleştirirken daha kararlı ve hırslı davranmamıza neden olabilir. Sabah erken saatlerde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenebilir ve mesaj veren rüyalar görebiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar için günün erken saatlerini değerlendirebiliriz. Koç burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz güçlenirken, istek ve amaçlarımız doğrultusunda daha cesur ve iyimser girişimlerde bulunabiliriz. Yoğun enerjimizi dengelemek için fiziksel aktivitelere ve spora zaman ayırabiliriz.